İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle Yozgat Musiki ve Edebiyat Derneği YOMED tarafından düzenlenen Yozgat Musiki ve Edebiyat Günleri etkinlikleri kapsamında Bayram Bilge Toker Konseri düzenlendi. Yozgat Belediyesi Büyük Sinema Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen konser programına Belediye Başkanı Kazım Arslan, Yozgat İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Hakkı Yurtlu, Bozok Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Güngör Yılmaz, Yozgat Musiki ve Edebiyat Derneği Başkanı Kamil Büyüker ve sanatseverler katıldı.
Misafirler, sizleri hürmetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli sanatçı büyüğümüz Bayram Bilge Toker'e de Yozgat'ımıza hoş geldin diyorum. İnşallah güzel bir konser izleyeceğiz. Ben biraz geç kaldım, onun için de özür diliyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Belediyeden çıkamadık bir süre. Ama inşallah hep birlikte bu güzel konseri dinleriz. Ee, tabii gönlümüz ister ki bu tür faaliyetler daha büyük kalabalıklarla, daha büyük kitlelerle yapılsın. Ama kültürde bir anda oluşmuyor, zamanla oluşuyor, zamanla oluşacak. Ama çok kıymetli bir konser olacağından da eminim. Ee, sivil toplum yapılanması içerisinde e, bu tür faaliyetler bizim açımızdan da çok büyük önem arz ediyor. E, bir manada sivil toplum örgütleri, dernekler bizim yükümüzü de almış oluyorlar. Ee, geçtiğimiz ay içerisinde güzel bir konser izledik. Kültür Bakanlığı sanatçılarının katıldığı. Sonrasında söyleşi programları oldu, edebiyat günleri oldu, sohbet günleri oldu. Bugün de böyle güzel bir konseri birlikte inşallah dinleyeceğiz. Ben temenni ediyorum ki bu faaliyetler süreklilik arz eder. Zaman içerisinde daha farklı bir kültürün oluşmasına vesile olur ve bizler de Yozgat olarak, Yozgatlı olarak bundan gurur duyarız, mutluluk duyarız. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan inşallah bir an önce hocamızı dinlemek istiyorum. Saygılar sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum, selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, hayırlı akşamlar.
Oradayız biz. Karar merciinde bir halkayız biz. Proje hazırlar alandayız biz. Biz sivil toplumuz biz, yani dernekler. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli dernek başkanım, ilimize kültürel katkılar sunan sanatçımız, değerli büyüğümüz Bayram Bilge Tokel Bey, kıymetli basınımız ve kıymetli protokol hazırım, hepiniz hoş geldiniz. Kurumum ve şahsım adına saygılar sunuyorum. Kıymetli hazırım, malum olduğu üzere son yirmi yıla baktığımız zaman, daha doğrusu derneklerin Emniyet Müdürlüğü bünyesinde bir masa iken sivil ellere teslim edilerek, devredilerek il müdürlüğü oluşturulması dernekler adında bir kurumsal yapı oluşturdu ve bu minvalde kurumsal kimlik ve yapıya has olarak da dernekler sadece bağış toplayan kurum olmaktan ziyade üreten, proje hazırlayan bir kuruluş oldu. Ve nitekim bakanlığımızca iki bin on üç yılında başlatılan derneklere mali destekler kapsamında bugün iki bin yirmi dört yılının son aylarında kurulan Çiçeğiburnu'nda Yozgat Musiki ve Edebiyat Derneğimiz gibi dernekler proje hazırlayarak bizlere sunmakta. Bizler de inceleyip Sayın Valimizin uygun görüşleriyle bakanlığa sunmaktayız ve kabul görmekte ki bu derneğimizin yaptığı proje de kabul gördü ve bugün alınan bu mali destekle bu proje, projeyi, bu programı icra ediyoruz.
Rektör Yardımcım, kurum amirleri, İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürümüz, e, kıymetli musiki severler, edebiyat severler, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Ve ayrıca davetimizi e, icabet ederek, bizi kırmayarak aramızda bulunan saz ve söz üstadımız kıymetli Bayram Bilge Tokel hocamıza da huzurlarınızda ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Evet, e, derneğimiz, ben çok kısa e, sadece bir teşekkür e, etmek istiyorum. Derneğimiz Çiçeğiburnu'nda bir dernek ama sağ olsun e, kıymetli müdürümüz Hakkı Yurtlu Bey'in e, tavsiyeleri, destekleri dolayısıyla böyle bir proje dahilinde Yozgat Musiki ve Edebiyat Günleri çerçevesinde programlar icra etmeye başladık. Bugün inşallah beşincisini icra edeceğiz. E, bu çalışmaların tabii öncesi var. Daha önce ifade ettik. Yozgat Türk Müziği Meşk Topluluğu, bunun dışında e, Çare Dergisi, yapılan bu çalışmaların e, birleşmiş ve inşallah sürdürülebilir hale gelmiş şeklini inşallah Yozgat Musiki ve Edebiyat Derneği'de inşallah hep birlikte göreceğiz.
Ben huzurlarınıza tabii İçişleri Bakanlığımız Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğümüze, İl Müdürümüze, e, mekan tahsislerinden ve yakın ilgilerinden dolayı Yozgat Belediye Başkanımıza, huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı da ayrıyeten sizlere e, teşekkür ediyorum.
Bu salonda bundan bin dokuz yüz seksen altı veya seksen yedi yılında, kırk seneye geçmiş neredeyse, ilk defa T R T'den, e, sanatçı arkadaşlarımızla birlikte Yozgat Türk Ocakları'nın düzenlediği bir geceye konser vermeye gelmiştim. Benim Yozgat'taki de ilk konserimdi. E, o zaman, e, sıradan bir taşra sineması görüntüsündeydi her şeyiyle. E, bu hale getir, bu nezih ortama kavuşturulduğunu buranın, e, biliyordum ama doğrusu benim tahmin ettiğimden çok daha, e, güzel bir, e, ortam yaratılmış burada. Bu tür kültür sanat etkinlikleri için şehrin merkezinde çok güzel bir imkan.
Çekmeyenin yüreği bütün. Ziyanın adını pazarda tutun, gelen geçen ziyan ölmüş desin. Gerizler başından toplayamadım, aman aman, döküldü cephanelerim toplayamadım. Döküldü cephaneleri toplayamadım. Düşman tabi Geldi haklayamadım, aman aman, aman da aman efelerde öldürmem beni. Çakırda gözü gülsümüme bildirmem.